Bu anne, evlatlarını kurtarmak için çirkin bir uzaylıyla evlenmek zorunda kalır. Herkesin tuhaf bakışları arasında gözlerindeki yaşları tutmaya çalışarak bu saçma düğünü tamamlar. Ancak anne, uzaylıya dayanabilse de evdekiler bunu kabul edemez. İkisi tam ayrılmak üzereyken uzaylı ellerini ovuşturmaya başlar. Bunlar onun iletişim organlarıdır. Tüm aile hayatta kalabilmek için uzaylıya bağımlıdır. Evdekiler her ne kadar isteksiz olsalar da sonunda yemek masasına geri otururlar. iki bin yirmi beş yılında uzaylılar ilk kez insanlarla iletişime geçer. Ordu onları uzaklaştırmayı planlıyordur. Ancak uzaylıların getirdiği gelişmiş teknoloji bazı iş adamlarının kar potansiyelini görmesini sağlar. Bu yüzden bazıları uzaylılarla işbirliği yapmaya gönüllü olur. Ancak bir yıl sonra uzaylılar devasa bir gökyüzü şehri inşa ederler. Onlarla işbirliği yapmaya istekli olanlar uzaylı teknolojisinden faydalanabiliyordur. Ancak işbirliği yapmayı reddedenler ya da buna uygun görülmeyenler yalnızca yeryüzünde yoksul bir hayat sürebilirler. Kısa süre sonra okullar da değiştirilir. Uzaylılar, insanların onların ürettiği cihazları takmalarını ve sanal ortamda uzaylıların tarihini öğrenmelerini zorunlu kılar. Daha önce ders veren öğretmenler işten çıkarılıp evlerine gönderilir. Daha sonra ise okullar tamamen kapatılır. Hayatta kalabilmek için adam ve kız arkadaşı bir canlı yayın başlatırlar. Uzaylılar onların aşk sürecini izledikten sonra bolca ödül verirler ve bu da tüm ailenin yaşam koşullarını iyileştirir. Ancak güzel günler uzun sürmez. Çünkü kız arkadaşı sadece para kazanmayı düşünüyordur. Adam ise artık ilk başlardaki duyguları hissetmiyordur. Ancak para kazanmaya devam edebilmek için ikisi de canlı yayında sevgili gibi davranmaya mecburlardır. Ta ki o güne kadar. Uzaylılardan bir avukat mektubu alırlar. Canlı yayında sahte davranış sergiledikleri için tüm ödülleri geri ödemeleri gerektiği bildirilir. Aksi takdirde hapis cezasıyla karşı karşıya kalacaklardır.